Gece yatak ıslatmalarının tedavisi aslında pek çok ailenin ve çocuğun yaşam kalitesini anlamlı oranda düzelten tedaviler. Genellikle de aileler bize bu sorundan bıkmış ve acil bir tedavi isteğiyle başvuruyorlar. Bu süreç içinde erken, hızlı etki eden bir tedavi aileyi çok rahatlatıyor. Bu da çocuğun aslında tedavi edilmezse yaşayabileceği psikolojik sorunlara ileride büyük oranda yardım ediyor. Gece yatak ıslatmaları tabii ki çocuklar işedikten sonra bir süre sonra o idrarın içinde yatıyorlar ta ki aile veya çocuk fark edene kadar. Bu hem hijyenik olarak bir problem yaratabiliyor hem daha bazı çocuklara özel orada pişik gibi mantar enfeksiyonları gibi bazı şeylere sebep olabiliyor. Bununla beraber gece yatak ıslatmalarıyla ilgili erişkin döneme taşınan acaba bazı problemler var mı diye literatüre baktığımız zaman çocukluklarında gece yatak ıslatan ve iyi tedavi edilmeyen bazı olguların erişkin dönemlerinde de bazı alt üriner sistem semptomları, yani sık idrara çıkma, gece işemeleri, noktüri gibi problemlere daha sık maruz kaldıklarını biliyoruz. Yurt dışından yapılan çeşitli anket çalışmalarında aslında gece işemelerini yaşayan çocukların erişkin dönemde de alt üriner sistem semptomlarına daha yatkın olduklarını ve bunların çocukluk döneminde iyi tedavi edilmeleri gerektiğini, hatta bazı literatürlerde bu tedavinin daha da uzun süre devam etmesini, devamlı hale getirilmesini öneren bazı yazılar var.